Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem aile içinde geçim sıkıntısını ortadan kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Bu tür işlemler yapıldıktan sonra aile içindeki sorunlar, problemler, huzursuzluklar ortadan yavaş yavaş kalkar. Buraya aile reisinin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Bir ay içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerinde kendinizi iyi hissetmiyorsanız ve çalışmak istemiyorsanız yapacağımız bir işlemdir. Bu işlem, nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu hazırladığımız işlemi cüzdanınızda taşıyın. Bir ay içinde kendinizi iyi hissedeceksinizdir. Ayrıntılı işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.